Henüz Mustafa. Baktı kaleye. Sert şut savunma girdi araya, Hüseyin'in önünde kaldı Hüseyin. Sol tarafı düşündü Hüseyin. O da topu ağlarla buluşturan bir diğer isim oldu. Fatih'in yerden pası Kutay dönmek istedi. Cevat'ın önünde kaldı. Sol tarafa doğru Hüseyin. Bir gol daha geldi. beş sıfır Şahinkaya. Burak sert şut Selim'den geri geldi. Hızır'ın önünde kalmış şimdi Erdem. Erdem Nezir top ağlarda. Waben top aldı. Sol tarafı düşündü orada. Kutay dokunamadı. Top oyun alanı dışında. Out. Hemen uzun gönderildi orada Erdem. Nezir'in şutu. Burak Kamber başarılı seken top da kurtulamadı rakibinden. Ardından ayak koydu. Erdem'e pas oldu. Erdem Nezir. Erdem açılar. Erdem sert şut top ağlarda. Bir gol daha geldi Waben. Cevat Batuhanay çok Kutay baktı kaleye. Kutay sert şut Emre Yavuz top ağlarda bir gol. Fatih Canyürek. Ufuk. Sol tarafa bir kez daha kaptanı Fatih'i topla buluşturdu orada seken top. İçeriye doğru Ufuk bir gol daha dahil oldu doksan dokuz numaralı formasıyla. Umut daha fazla ilerleyemedi. Uğur uzun gönderdi Erdem'e. Şimdi Hızır. Hızır içeriye kat etti. Hızır karşı karşıya kaldı. Hızır'dan gol geldi. yedi üç oldu skor. Mustafa. Umut sıyrılamadı orada. Mustafa Danışmaz avantaja bıraktı maçın hakemi. Hızır sağ tarafa verdi. Erdem. Burak Kamber başarılı. Mustafa çalım denemesi Ender'den sıyrılamadı. Erdem Nezir'in şutu şimdi üstten dışarıda. Cevat Batuhanay top ağlarda. Gol geldi. sekiz üç oldu skor.